Değerli konuklar, açılış törenimizi katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hitaplarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Kurumsal kapasitesini güçlendirerek bugünkü seviyesine ulaştırdığımız EPDK'nın en önemli eksikliği uzun yıllar kendine layık bir hizmet binasının olmamasıydı. 2015 senesindeki 6. Dünya Enerji Düzenleme Forumu'nda bu ihtiyacın giderilmesiyle ilgili talimatları vererek çalışmaları başlattık. Kurum Başkanımız Mustafa Bey'in de yakın takibiyle hamdolsun 4 yıl gibi bir sürede içinde bulunduğumuz bu binayı ülkemize, devletimize kazandırdık. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu yeni hizmet binasının milletimize, enerji sektörümüze ve kurum çalışanlarına hayırlı olmasını diliyorum. EPDK'nın yeni binasının ev sahipliği yaptığı kurumu en güzel şekilde temsil eden bir mimariye ve altyapıya sahip olduğunu görüyoruz. Yatay mimari anlayışıyla insan odaklı bir şekilde inşa edilen, en yüksek seviyede enerji verimliliğini hedefleyen binamızın çatısının tamamı güneş enerjisi ve su ısıtma panelleriyle kaplı. Bu paneller bina içinde kullanılan enerji ve suyun önemli bir bölümünü karşılıyor. Modern çalışma alanlarının yanı sıra binamızda kreşinden mescidine, konferans salonundan fuaye ve sergi bölümüne, kütüphanesinden kapalı otoparkına kadar her türlü ihtiyaçta düşünüldü. Mimarisiyle, konumuyla yeşil ergonomi anlayışının tezahürü olan altyapısıyla göz dolduran bir eseri daha ülkemize kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Bugün ayrıca özel sektörümüzün Adıyaman, Balıkesir ve Bingöl'de inşa ettiği yenilenebilir enerji santrallerinin de açılışını gerçekleştiriyoruz.
Türkiye'nin çatıda yapılan en büyük güneş enerjisi projesini, çöp gaz elektrik üretim tesisini, Avrupa'nın en büyük birleşik yenilenebilir elektrik üretim santralini bugün resmen hizmete alıyoruz. Enerji sektörümüze güç katacak Adıyaman, Balıkesir ve Bingöl'deki kardeşlerimize istihdam imkanı sunacak bu önemli yatırımlarında ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Elektrik enerjisi tüketimimiz sadece bu yıl %8 seviyesinde artmıştır. İlgili kurumlarımızın yaptığı çalışmalar elektrik enerjisi talebimizin yılda ortalama %3,5 oranında artacağını gösteriyor. Ekonomimizin salgın şartlarına rağmen yakaladığı ivmeyi devam ettirmesi durumunda bu oranlar daha da yukarıya çıkacaktır. Hükümet olarak gerek ülkemizin artan enerji ihtiyacını, gerekse küresel ekonomik görünümü dikkate alarak çalışmalarımızı yürütüyoruz. 2017 yılında açıkladığımız Milli Enerji ve Maden Politikası bu süreçte bizlere ve enerji sektörümüze rehberlik ediyor. Daha çok yerli, daha çok yenilenebilir şiarıyla sürdürdüğümüz çalışmalarımızın hedefi enerji ihtiyacımızı yerli ve milli imkanlarla sürekli, kaliteli ve uygun fiyatlarla karşılamaktır. Bunun için yenilenebilir enerji kaynaklarının enerji sepetimizdeki payını devamlı yükseltiyoruz. Rüzgar ve güneş enerjisinde 2027 yılına kadar 10'ar bin megawattlık ek kurulu güç katkısı hedefliyoruz. Enerji havuzumuz nükleer enerjiyi de ekleyerek üretim portföyümüzü daha da çeşitlendirmeyi ve zenginleştirmeyi arzu ediyoruz. Nitekim Eylül ayındaki Mersin seyahatimizde Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ni de ziyaret ederek gelinen aşamayı bizzat yerinde gördük. Her biri 1200 megawatt güce sahip 4 üniteden oluşan 4800 megawatt kapasiteli olarak planladığımız santralimizle ilgili çalışmalar devam ediyor. Akkuyu Nükleer Santrali'nin ilk ünitesini 2023 yılında devreye almayı planlıyoruz. Böylece Türkiye'yi dünyada nükleer enerjiyi işleyen ve kullanabilen sınırlı sayıdaki ülkeler arasına dahil etmiş olacağız. Akkuyu'nun ardından süratle ikinci hatta üçüncü nükleer güç santralimiz için hazırlıklara başlayacağız.
Her ne kadar çevrecilik adına sokakları yakıp yıkanlar attığımız her adım gibi bunu da eleştirseler de biz nükleer enerjiyi ülkemize kazandırmakta kararlıyız. Dünyanın 32 ülkesinde 443 nükleer güç santrali halen faaliyetteyken Türkiye nükleer enerjiye sahip olmasın demek ihanet değilse gaflettir. Ülkemizin temiz nükleer enerjiye ulaşma çabalarını dile dolayanların çevre duyarlılığından ziyade başka gündemlerle hareket ettiği açıktır. Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığına, Türk milletinin refahına dair yüreğinde zerre kadar hassasiyeti olanın nükleer enerjiye karşı çıkması mümkün değildir. Burada asıl sorgulanması gereken Türkiye'nin bu adımı neden 20-30 sene evvel atmadığıdır. Dünyanın 60 yıldan fazla özellikle süredir kullandığı bu imkana bizim bu kadar geç kavuşuyor olmamız ülkemiz adına büyük bir kayıptır. Akkuyu'nun hizmete girmesiyle hem ülkemizin bu eksikliğini giderecek hem de iklim değişikliğiyle mücadelemize önemli bir katkı sağlamış olacağız. Aynı şekilde yenilenebilir enerji kaynaklarımızdan daha fazla istifade etmenin yollarını arıyoruz. Bu alanda son 19 yılda hamdolsun ciddi mesafe kat ettik. Kendi akarsularımızdan, rüzgarımızdan, güneşimizden, jeotermal kaynaklarımızdan elde ettiğimiz enerjinin payı bu süreçte %290 arttı. Bugün yenilenebilir enerji kurulu gücümüz 52.140 megawatt değeriyle toplam kurulu gücümüzün %53'lük kısmını oluşturuyor. Jeotermal enerjisi kurulu gücü bakımından 2020 yılı verilerine göre Avrupa'da birinci, dünyada ise dördüncü sıradayız. Yine ülkemiz 2020 yılında toplam yenilenebilir kurulu gücünde dünyada 12. Avrupa'da 5. sırada yer alıyor. Nereden nereye? Geçtiğimiz yıl ürettiğimiz elektrik enerjisinin %57,4'ünü yerli, %42,5'unu yenilenebilir kaynaklardan elde ettik. Özel sektörümüzün de yatırımlarıyla yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarının enerji sepetimizdeki payını her geçen gün arttırıyoruz.